Dilara, Türkiye'de gelmiş geçmiş en çok izlenen 6 yaz dizisi.
Yaz dizileri bizim ülkemizde bence çok izleniyor. Ve bu yaz dizilerinin de genelde başrolleri hep aynı oluyor her ne hikmetse. İlk başta Kiraz Mevsimi'yle başlamak istiyorum. Benim de hatırladığım ve aklımda kalanlardan biri.
Listede 3. sırada.
Çok da sevdiğim bir kadın oyuncu oynuyordu onda. Sonra yine başrollerden aynı devam edeceğim. Demet Özdemir'in oynadığı diziler bence çok tutuyor. No 309 var mı listede?
Evet. Listede yok.
Onun yine başrolünde olduğu bir yaz dizisi Erkenci Kuş.
Listede 2. sırada.
Tahmin etmiştim onun olacağını. <laughs> Bence hiç popülerliğini yitirmeyen bir dizi daha var. Kiralık Aşk.
Listenin başında Kiralık Aşk 1. sırada.
Evet, çok izleniyordu. Hatta hala da replikleri sosyal medyada dönüyor, bazen denk geliyorum. Yaz dizisi deyince aklıma başka Hande Erçel çok rol alıyor bu tarz dizilerde. Onun dizilerinden bir tanesi Sen Çal Kapımı var mı?
Listede yok.
Bir ipucu alayım o zaman.
Birkaç kız kardeş oynuyordu Hande Erçel'le birlikte.
Güneşin Kızları.
Evet, listede 6. sırada yer alıyor.
Hande Erçel'in de popülerliğini belki de ilk kazandığı dizi olabilir.
Evet, hepimiz oradan tanıdık bence de.
Bir tane daha ipucu alayım.
Meyve.
Çilek Kokusu muydu?
Listede 4. sırada yer alıyor.
Evet. Bence eğlenceli, renkli, yaz aylarını renklendiren diziler oluyor bunlar genelde. Bir tane kaldı, istersen onu da sen söyle.
Kaçak Gelinler listenin 5. sırasında yer alıyor.
Güzel yani. Bu listeye hangi diziyi eklemek istersin dersen ben Sen Çal Kapımı belki ekleyebilirim.
Sizin bu listeye eklemek istediğiniz favori yaz diziniz varsa yorumlarda buluşalım.